Çek video çek. Aynen. Master'la Angel iki yine ortalığı fethediyor arkadaşlar. Ufak o ufak bakayım. Aa, ufacık ya, minicik.
Hüseyin abi bir tane kova verir misin yanında?
Öteki nerede?
Öbürü ufak mı?
Öbürü bak lan şuraya. Lan şuraya. Adam video çekiyor.
Bir isim ver. Torbalı.
Torbalı. Hüseyin Çan.
Aynen, hemşeriler geldi bugün, hemşeriler. Yine geliyor Ceyhun Kaptanlısınız beyler. <laughs>
Kırmızı geliyor.
Kırmızılar bize gelsin.
Şaka yaptım, toprağım değil bunlar da.
Kırmızılar gelsin. Güzel güzel. Murat'ı oltan çok esnek mi senin yoksa?
Esnek abi.
Aa. Hadi. Oradan buradan şuradan.
Ceyhun Kaptan buradan da geliyor.
Oradan da geliyor.
Gene büyük çekti bak.
Buradan da geliyor.
Bak gene büyük çekti.
Her yerden geliyor.
Gene oradan büyük geliyor ama.
Evet.
Ama bu da güzel asılıyor ha.
Sabri Sabri öne doğru attı oltayı.
Bunun da bir incesi var herhalde.
Bu taraf bu tarafa doğru çek.
Al. Evet. Evet. Gördüğümüz kadarıyla fena değil.
Buyurun. Değil.
Aynen. Şimdi bu tarafa geliyoruz.
Ceyhun Kaptan çekiyor mu?
Çekiyorum, kayıttayım.
Çekti mi?
Gene büyük, gene büyük. Güzel.
Gel abi.
Güzel, güzel.
Evet.
Evet, Ceyhun Kaptan'dan Hüseyin Şov.
Aynen. Aynen öyle.
Ver bakalım gelsin.
Güzel güzel maşallah.
Ceyhun Kaptan burada da var.
Maşallah. Evet. Aha burada da, Allah burada da varmış, bir dakika.
İki yerden geliyor hem de.
Ey maşallah.
Ne oluyor ya? Telefonun hafızası dayanmayacak. Buraya geliyor mu?
Abi burada var.
Çek abi.
Gel Murat gel çek.
Ceyhun Kaptan'la dans et son şans söylüyorum size. Çekin abicim.
Hala gelmedi. Nerede ya?
Kenya'dan mı geliyor seninki?
Çek çek.
Herkesinki geldi, seninki gelmedi be.
Büyük abi.
Birini de çekiyorsun sen.
Ee,
Tamam, balığı da çekiyor.
Ara sıra vuruyor, aşağı doğru vuruyor balık.
Karışıklıklar gidelim.
Tamam abi işte. İnşallah yanağından vurduğum bir balık değildir de.
Yok ya, yanağından olsa öyle vurmaz.
Baksana.
Basıyor, tamam güzel.
Basıyor.
Oo, Karagöz değil artık şey göz.
Hop.
Manda göz. Oy oy oy, bir karagöz daha.
Oo, bu ne böyle ya? Bir Karagöz de buradan sayın seyirciler.
Karagözler buraya. Çok terbiyesiz bunlar ya.
Allah, o ne lan?
Çupra galiba. Dur bakalım.
Ne çuprası?
Oh.
Ne çuprası? Bir baba mercan daha.
Heh, bakalım.
Maşallah.
Oo, güzel güzel. Hadi Muratçım.
Bir baba mercan daha geldi.
Geliyor abi yavaş yavaş.
Hadi canım benim.
Göründü.
Oh maşallah.
Oh maşallah.
Kuzu kuzu.
Sen ne çekelim ya?
Kırmızılar.
Kırmızılar burada.
Bir tane de mercan buradan.
<laughs> Angel ikide Ceyhun Kaptan'la maceralarımız devam ediyor. Bugün mercan artık bilmiyorum. Havuzun içine düştük galiba anasını satayım. Bak bak olta çekişe bak bak. Jig çekiyor sanki.
Allah! O ne be? Vay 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 vay.
Ne istiyorsun ya?
On numara balkabağı. Muratçım bir tane daha çekiyor. Az önce iki dakika önce çekti.
Gene geliyor.
Yine geliyor.
Ama bu ufak herhalde abi. Biraz ufak.
Fark etmez ya. Çekelim geçelim ya. Ufak ufak.
Ne oluyor lan orada?
Hakikat ufakmış ya.
Ufakmış değil mi abi?
Vallahi ufacık bir şeymiş ya. <laughs> Hadi nasıl? Oh maşallah.
Oha daha ne çekeceksin amına koyayım?
O ne ya? Bakayım.
Çektin mi?
Yuh. Bu ne kardeşim ya?
Sabri at onu denize.
Ayıptır ya.
Kuzu, at kuzu.
Sabri yakala at onu denize.
Sadece bende daha Hüseyin Kocaoğlu'dan Show.
Ah maşallah. Evet abi yine mi mercan?
Evet abi, Mercan geliyor abi.
Mercan Şov.
Ya senin isim neydi ya?
Hüseyin abi.
Hüseyin abi. Hüseyin abiden Mercan Show.
Mercan Show devam ediyor.
Aynen.
Olsun. Olsun benim oğlum.
Hüseyin abi çekiyor yine. Ya bugün ayın kaçı da? Kasım? on altı.
on altı.
on altı Kasım. Pazartesi.
Geliyor.
iki bin on beş. Geldi geldi. Mercan geldi. Ama
Basma basma aşağı basma aşağı.
bassın bassın. Bassın mı ya? Hadi oğlum. Hadi yavrum sen. Oh maşallah. bir, üç, iki, bir. Dinliyoruz.
Batarken ufukta bir akşam güneşi, bırakıp gitmiştin beni sen sevgilim. Yıllar yılı oldu hala dönmedin geri.
Oh! Kardeşim benim.
Ne olur, ne olur, ne olur dön bana.
Ses çok çıkıyor diyor.
Bak batıyor yine akşam güneşi.
Hey!